Herkese merhabalar. Bugünkü videomuzun konusu ailelerin çocuklarında uyguladıkları yanlış yöntemler ve hatalar, hatalı davranışlar. Bu seferki serimiz devam ediyordu biliyorsunuz. Bu seferki yönerge verme şekli ve yönergenin veriliş amacı. Şimdi ailelerin genelde çok sıklıkla yaptığı hatalardan biridir bu. Yönergeyi çocuğuna nasıl yönerge vereceğini çok fazla bilmez. Şimdi burada yönergeyi çok sık tekrar etmek en önemli hatalardan biridir. Çünkü yönerge en fazla üç kere söylenmesi gerekir. Ama bakarsınız ki beş, on, on beş kere çocuğa aynı yönerge söyleniyor. Ali gel, Ali gel, Ali gel, Ali topu getir, Ali topu getir, Ali topu getir diye. Şimdi burada baktığınızda çocuk eğer bunu yapmıyorsa iki sebepten yapmıyordur. Bir de otizmli bir çocuksa bir davranış problemidir ya da çocuk otizmden dolayı içe yönelmiştir ya da dikkat dağınıklığı olan çocuklarda da keza öyle içe yönelmiştir ve dışarıdan gelen bu uyaran çocuğa ulaşamıyordur. Şimdi böyle bir durumda, her iki durumda da aynı yönerge tekrar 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 verildiğinde artık bir amaca hizmet etmiyor. Sadece bir gürültü olarak ortamda bulunuyor. Peki bu durumda ne yapmak gerekiyor? Şimdi davranış problemi ise yapılması gereken şeyler farklı süreçler olabilir. Ya da otizmden dolayı ya da dikkat dağınıklığından dolayı çocuk kendi dış dünyadaki uyaranlara kendini kapattıysa çocuğun yanına gitmeniz ve o istediğiniz şeyi çocuğa fiziksel yardımla yaptırtmanız ya da çocuk o anki e, otizmden etkilenmiş bir çocuksa, davranış problemi için söylemiyorum bunu. E, o zaman farklı yöntem ve teknikleri değerlendirmeniz gerekiyor. E, demek ki şu an onu o aktiviteyi yapmaya hazır değil ev ortamında. Çünkü hep söylediğim bir şey, evle e, çocuğun seans aldığı eğitim ortamları ya da uzmanlar farklı kimliklerdedir. Bu sebeple e, çocuk da e, bir şeyleri isterken, yani yönerge verirken çok sık tekrar etmemek gerekiyor. En fazla üç kere yapmanız gerekiyor tekrarı. Ondan sonrası çünkü sadece bir gürültü oluyor ve çocuğu rahatsız eden ya da sizi de yoran ve sinirlendiren, geren bir duruma dönüşüyor. Bunun dışında yönergeyi verme şekliniz. Şimdi genelde ne yapılıyor?
Çok yüksek ses tonunda, çok sert emir kipiyle yönerge veriliyor. İşte örnek Ali gel deniyor. Ya da ciyak ciyak böyle çok tiz bir sesle, artık sinirinde eşlik ettiği, öfkenin de eşlik ettiği bir ses tonuyla bir yönerge veriliş şekli var. Şimdi bizim amacımız ne? Bu çocukları normalleştirmek, yani normal dünyaya adapte etmek. Şimdi biz birbirimizle konuşurken çok sert ve çok yüksek ses tonuyla konuşmuyoruz. Normal ses tonu, yani normal konuşma ses tonunda ve normal vurguyla çocuklara yönergeleri ve komutları vermemiz gerekiyor. Çünkü çocuk eğer çok yüksek ses tonunda komut verilmeye alıştıysa, siz normal ses tonuna geçtiğinizde çocuk onu gene duymuyor. Çünkü alışmamış. Yani o çok sert yüksek tonda, yüksek ses tonuyla ve böyle net bir emir kipiyle, kipiyle verilen yönergeyi bekliyor. Mesela seanslarımda ben bunu denk geliyorum. Diyelim çocuğun yaşı da büyük, henüz iki üç yaşında değil, beş altı yaşında. Çocuğa yapabildiği bir şey, diyorsun ki çocuğum gel otur ve bekle diyorsun. Çocuk bunu yapmıyor. Aslında yapabilecek bir durumda. E, o zaman deniyorum. Yani daha e, sert ve daha yüksek ses tonuyla yönerge verdiğimde çocuk bunu yapıyor. E buradan da anlıyorsunuz ki bu yönerge normal ses tonuyla, normal diyalogla verilmemiş. E, çok daha böyle sıra dışı, sanki karşında bir insan, bir çocuk yok da çok daha farklı bir canlı varmış gibi e, ya da sağırmış da hani duymuyormuş gibi e, çok bağırarak, yüksek ses tonları kullanarak bu yönergelerin verildiğini e, görebiliyoruz. Onun için e, özetlersek, yönerge çok normal ses tonunda ve e, net bir şekilde verilmesi gerekiyor. İkincisi, çok sık kere tekrar edilmemesi gerekiyor. E, ve e, üçüncüsü, yönergenin çok kısa ve net olmak yerine e, çok uzun ve detaylı açıklamalardan oluşması. E, şimdi normal ses tonuyla ve birkaç kere tekrar edilerek verilmesiyle çok detaylı açıklamalar yapılması, çocuğun anlamasının çok ötesinde detaylı açıklamalar yapıldığında bu da gene çocuğa ulaşmıyor. Çünkü çocuğun alıcı dil performansı düşük zaten. Yani iki kelimelik, üç kelimelik cümleleri anlayabiliyor ve belli kelimeleri anlıyor şu an. Yani bulunduğu düzey içerisinde. O zaman çok detaylı açıklamalar yaptığınızda bu çocukta gene kafa karışıklığına sebep oluyor ve çocuk yapılması istenilen hedefi gerçekleştiremiyor. Çünkü Hedef, odak değişiyor. Bizim buradaki amacımız çocuğun yerdeki topu size getirmesi. Örnek, yani çok basit bir şey söylüyorum. Ama e, orada işte renklere girerseniz işte kapının önünü, arkasını, detayını e, çok işte getirir misin lütfen rica ediyorum gibi e, gereksiz böyle çok hedefin dışında kelimeler ve cümleler de eklendi mi e, gene çocuğa ulaşmayan yönerge şekli oluyor. E, ve çocuk bunu gene e, karıştırabiliyor. Aynı şekilde e, aileler çok öğretici olmaya çalışıyor. Yani e, bu normal gelişim çocuklar için de gösteren çocuklar için de geçerli. E, çocuk üç yaşında, dört yaşında henüz e, somut işlem düzeyinde, yani somut algılıyor çoğu şeyi. Henüz e, algılar dahi gelişmemiş, e, tam olarak gelişmemiş düzeyde oluyor sıfır yedi yaş arasında. E, böyle bir durumda çocuğa aşırı açıklamalar yapılıyor. O kadar aşırı açıklamalar yapılıyor ki duygular ekleniyor, düşünce ekleniyor, iç ses ekleniyor e, ya da çok öğretici olunmaya çalışıyor. Hani her dakika, her saniye ben bu çocuğa bir şey öğreteyim kaygısı yaşanıyor. E, haliyle gene çocuk anlatılanı anlamıyor. E, oysa ki kısa ve net açıklamalarla, daha sakin bir ses tonuyla, yani konuşma ses tonuyla çocuğa o yönerge verildiğinde yapı, ya da yapılmasını istediğiniz şeyi söylediğinizde e, çocuk çok daha kolay bir şekilde e, anlamış oluyor ve e, istenileni yapıyor. E, yani çok basit ve sade yoldan hiç şaşmamak gerekiyor. E, çok fazla karıştırmamak gerekiyor çoğu şeyi. İyi günler, kolay gelsin.